Evet, burada küresel iklim değişikliği videosunun devamı. Atmosfer hakkında bilgiler vereceğim. Bir diğer başlığımız atmosfer hakkında bilgiler. Şimdi bizim atmosferimizin bileşimi e, tek bir böyle sadece gazlardan oluşan bir şey değil veya işte yekpare bir parça da değil. Bir karışım şeklinde düşünebilirsiniz. Burada size bir şey okumak istiyorum burada. Hava tek bir element veya bileşik değildir. Aslında hava her biri farklı fiziksel özelliklere sahip ve içinde değişen miktarlarda küçücük katı ve sıvı parçacıkların asılı halde bulunduğu pek çok ayrık gazdan meydana gelen bir karışımdır. Çok güzel bir şekilde tanımlamış havayı, atmosferi. Şimdi atmosferimizin bileşeninden bahsedecek olursak ve hangi gazlar var burada? Atmosferimizde yüzde yetmiş sekiz oranında azot ve yüzde yirmi bir oranında da oksijen bulunur. yüzde bir oranında da argon gazı bulunur. Diğer gazlar daha çok küçük miktarlarda bulunur diyebiliriz. Şimdi bu gazlardan oksijen ve azot en çok atmosferde bulunan gazlar olmasına rağmen ve yaşam için ve dünyanın işleyişi için çok çok önemli e, gazlar olmasına rağmen iklimi çok fazla etkileyen gazlar değillerdir. İklimi etkileyen gazlar daha havada az miktarda bulunan gazlardır. Mesela karbondioksit gibi veya su buharı gibi. Bunlar dünyamızın, özellikle karbondioksit dünyamızın ısınmasını sağlayan, sera etkisinin oluşmasını sağlayan temel gazlardan birisidir. Su buharı da zaten e, temel hava olaylarının oluşmasında e, başrol oyuncusudur diyebilirim. Şimdi bu gazlardan bahsedelim. Su buharı, su buharı e, zaten su buharını herkes biliyor. Yani su buharı nem adını verdiğimiz e, atmosfer olaylarının başrol oyuncusudur. Bunun dışında ozon gazı vardır. Ozon gazı üç tane oksijenden oluşur. Bu bizim soluduğumuz oksijenle aynı gaz değildir. Bizim soluduğumuz oksijen O iki şeklinde belirtilir. Ee, ozon başka, bambaşka bir gazdır. O üç şeklinde yazılır. üç tane oksijenin birleşmesiyle oluşur. Ozon gazı zaten atmosferde özellikle alt katlarda çok bulunmaz. Çok rastladığımız bir gaz değildir. Ozon gazı e, kilometrelerce yukarıda stratosfer tabakasında, atmosferin stratosfer tabakasında bulunur. Hatta orada ozon tabakasını meydana getirir ve ozon tabakası güneşten gelen ultraviyole ışınların, yani o kısa dalga boylu mor ötesi ışınların soğurulmasını sağlar. Bu olay, bu soğurma işlemi, ozon tabakasının ultraviyole ışınları soğurması dünyadaki canlı hayatın gelişmesine sebep olmuştur. Eğer ki bu böyle bir şey olmasaydı canlı hayatının da e, gelişmesi mümkün olmayabilirdi veya farklı bir şekilde gelişebilirdi diyebilirim. Bunun dışında atmosferde aerosoller adını verdiğimiz katı ve sıvı parçacıklar vardır. Ve bu katı ve sıvı parçacıklar çok farklı şeylerden oluşabilir. İşte volkanik patlamalar sonucunda ortaya çıkan partiküller, işte bir takım deniz tuzları vesaire, işte sıvı ve katı bütün o parçacıklara biz aerosoller diyoruz.
E, atmosferde bulunan gazlar bu şekilde, atmosferin bileşimi, bile, e, atmosferi oluşturan gazlar bu şekilde e, açıklanabilir. Şimdi atmosferin özelliklerinden bahsedelim. Atmosfer çok kalındır aslına bakarsanız. Uzaya kadar gider, yeryüzünden uzaya kadar gider. E, atmosferin katları vardır. beş tane temel kat burada düşünülebilir. Fakat farklı sınıflandırmalar da var. Biz e, atmosferin en alt katında troposferde bulunuruz. Bu troposferin de yukarısında dört tane daha katman vardır. Dediğim gibi bu katmanlaşma farklı sınıflandırmalara da tabi tutulabilir. Atmosferde atmosfer basıncı dediğimiz şey yeryüzünden uzaya doğru çıkıldıkça atmosfer boyunca e, sürekli azalır. Atmosferin sıcaklığına geldiğimizde ise atmosferin sıcaklığı özellikle en alt katmanda yani troposferde azalırken daha sonra tekrar artar, tekrar azalır, tekrar artar. Yani sabit ve düzenli bir şekilde sıcaklık değişmez. Artar, azalır, artar, azalır şeklinde düşünebilirsiniz. Ee, sıcaklığın değişimi de bu şekildedir. Şimdi atmosferimizin ısınmasından bahsedelim diğer bir başlık olarak. Atmosferimiz nasıl ısınır? Yeryüzü nasıl ısınır? Dünya nasıl ısınır? Bundan bahsedelim. Şimdi atmosfer aslında direkt güneşten gelen ışınlarla ısınmıyor. Tam tersi yerden, güneşten gelip yeryüzüne çarpıp yeryüzünden yansıyan ısınlarla, ışınlarla ısınıyor. Yani atmosfer aslında yeryüzünden ısınmaya başlıyor. Bu yüzden de hani hmm, yükseklere çıkıldıkça soğumasının sebeplerinden bir tanesi de bu havanın. Ee, şimdi güne, bizim dünyamızın ısınmasının temel kaynağı zaten güneşten gelen ışınlar. Fakat bu güneşten gelen ışınlar sadece bizim gördüğümüz ışınlar değil. Bizim gözümüzün göremediği çok fazla güneş dalga boyu var. Yani güneş ışınlarının, güneşten gelen bütün enerjiye biz bütün bütün ışınlara, bütün dalga boyuna elektromanyetik spektrum diyoruz. Bu elektromanyetik spektrumun biz çok küçük bir kısmını sadece gözlerimizle görebiliyoruz. Bunlara zaten renkler diyoruz. Renkler bu şekilde oluşur. Renklerin oluşma mekanizması bu güneşten gelen dalganın boylarıyla alakalıdır. İşte kısa dalga boylu, kısa dalgalar, kısa dalga boylu olan ışınlar mavi, işte yeşil gibi renkler oluştururken uzun dalga boylu ışınları biz kırmızı, sarı gibi görme eğilimindeyiz. Hani o yüzden gökyüzü öğle vakitlerinde mavidir. Çünkü öğle vaktinde kısa dalga boylu ışınlar daha çok saçılırlar etrafa. Akşam olduğu zaman artık bunların hepsi saçılmıştır. Geriye sadece uzun dalga boylu ışınlar, kırmızı ışınlar kalmıştır. Biz o yüzden güneş batarken de gökyüzünde kızıl şeklinde görürüz. Yani o başka bir konu. Renklerin ve ışıkların hani oluşma mekanizması da aslında bu dalga boyuyla alakalı bir şeydir. Bunun dışında dünyanın ısınmasında da önemli bir faktör yine bu dalga boyları. Şimdi güneşten gelen bu elektromanyetik spektrumun bir kısmı direkt daha hiç dünyaya ulaşmadan direkt geri yansıtılıyor zaten. Ee, sanırım yüzde otuz kadarı falandı.
yüzde elli kadarı atmosferden geçerek direkt hiç soğurulmadan, kısa dalga boylu ışın olduğu için bunlar direkt atmosferden geçerek yeryüzüne ulaşıyorlar. Yeryüzünde soğurulduktan sonra uzun dalga boyu şeklinde tekrardan atmosfere yansıtılıyorlar yeryüzünden. İşte bu uzun dalga boylu ışınlar atmosferdeki o sera gazı dediğimiz şeyler tarafından tutuluyor, soğuruluyor ve yansıtılıyor. Dolayısıyla dünyamız bu şekilde ısınıyorlar. Yani yeryüzünden yansıtılan uzun dalga boylu ışınları bizim aslında dünyamızı ısıtıyor. Çünkü güneşten gelen o ilk gelen uzun kısa dalga boylu ışınlar, o ilk defa atmosfere girip yeryüzüne daha ulaşmadan gelen kısa dalga boylu ışınlar sera gazları tarafından tutulmuyor, soğurulmuyor. Direkt geçirgen bir şekilde davranıyor yani burada atmosfer. Daha sonra yeryüzüne çarpıp bu dalgalar uzun dalga boyu haline geldikten sonra işte o zaman geri giderken uzaya bu ışınlar, o zaman oradaki dünyayı battaniye gibi seren gibi düşünebilirsiniz. Oradaki sera gazları, karbondioksit vesaire bu ışınları tutuyor. Yani dünya uzaya tekrar geri yansımasını engelliyorlar ve bu olay e, sera etkisi olarak adlandırılıyor. Yani dünyamızın bu şekilde ısındığını söyleyebilirim. İşte seraların çalışma prensibinin de bu olduğu düşünülüyormuş. İşte seranın o brandasından giren kısa dalga boylu ışınlar içeri giriyorlar. Daha sonra uzun dalga boylu ışınlar haline geliyorlar ve bu uzun dalga boylu ışınlar tekrardan dışarı çıkmıyorlar. Çünkü orada oradaki gazlar tarafından tutuluyorlar vesaire. Bu yüzden bu olayın ismi sera etkisi olarak e, konulmuş yani bu şey olayın ismi. Dünyamızın ısınmasının temel faktörü budur, sera etkisi. Eğer ki bu gazlar olmasaydı, atmosfer olmasaydı dünyamız çok soğuk bir yer olacaktı ve ısınamayacaktı. Evet, dünyanın ısınması, atmosferin ısınması ve sera etkisi de bu şekilde. E, bundan bahsettim. Güneşten gelen elektromanyetik spektrumun e, farklı şeylere uğrar. Yani hepsi aynı e, kadere maruz kalmaz. Bazıları tekrardan geri yansır. Bazıları yeryüzüne gelir, yeryüzü tarafından soğurulur. Bazıları işte bulutlardan geri yansır. Bazıları işte ışık olur falan. Bu şekilde farklı şekilde dönüşür, kullanılır. Atmosferden gelen ışınlar. Hepsi yani yüzde yüzü de yeri ısıtır değil. E, bu da e, güneşten gelen ışınların bilançosu. Şimdi iklim değişikliğinin doğal sebeplerine gelecek olursak, iklim değişikliğinin, küresel iklim değişikliğinin doğal sebepleri. Bunlar başlık başlık söyleyeyim. Birinci madde volkanik faaliyetler. Volkanik faaliyetler, büyük volkanik patlamalar. Bunlar küresel iklim değişikliğinin önemli sebepleridir. Tarih boyunca böyle çok fazla volkanik patlama gerçekleşmiştir ve küresel iklim değişikliğine sebep olmuştur. Bunları teker teker burada açıklamayacağım çünkü çok uzun sürebilir. Ama tarihsel kayıtlarda bile bunlar var. Hatta jeolojik zamanlarda da mesela dinozorların yok olmasının da büyük volkanik patlamalar sonucunda ulaşabileceği de düşünülüyor.
E, yani volkanik, çok büyük volkanik patlamalar atmosferi, o volkanik patlamalar sonucunda çıkan o partiküller bütün atmosferi kaplayarak güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelleyip büyük küresel bir soğumaya da sebep olabiliyorlar. E, küresel iklim değişikliğinin e, önemli sebeplerinden bir tanesi de volkanik faaliyetlerdir. Bir diğer küresel iklim değişikliğinin sebeplerinden e, bir tanesi de güneşten gelen enerjideki değişkenliktir. Şimdi bu çok fazla hakkında bilgi olan bir şey, konu değil ama e, güneşten gelen enerjinin, güneşten gelen o ışınların, o enerjinin, elektromanyetik spektrumdaki o değişimlerin, güneşten kaynaklı değişimlerin yine küresel iklim değişikliğine sebep olduğu ve olabileceği de düşünülüyor. İşte güneş lekeleri vesaire, o güneşin kendi yapısıyla alakalı sebepler bunlar. Bunun dışında Milankovitch döngüleri vardır. Milankovitch döngüleri de üç tane şey var burada. Dünyamızın presesyon yalpalama hareketi, dünyamızın eksen eğikliğinin değişmesi ve dünyamızın yörüngesinin değişmesi. Bu olayların, dünyanın bu hareketlerinin yine küresel iklim değişikliğine etki ettiği düşünülüyor. Bunlara biz Milankovitch döngüleri diyoruz. Bunlar çok uzun yıllarda gerçekleşen şeylerdir. Tam olarak şu an kaç yıllarda bir gerçekleştiklerini bilmiyorum ama yörüngemiz, işte dünyanın yörüngesi şu an eliptik bir şeklinde, daha çok elipse benzeyen bir yapıdayken bazen dairesel bir yapıya geçiyor. Yani uzun yıllar içerisinde bu böyle bir döngü halinde devam ediyor. Dünya yörüngesini değiştiriyor. İşte şu anda e, eksen eğikliğinin açısı değişiyor sürekli diyebiliriz. İşte eksen eğikliği artıp azalıyor. Bunun dışında yalpalama hareketi var. İşte dünyamızın bu yalpalama hareketi, yani şöyle bir hareket var, yapıyor. Ama bu hareketi de yine çok uzun yıllarda ve çok yavaş bir şekilde yapıyor. Ama bunlar da yine küresel iklim değişikliğinin sebepleri olarak düşünülen şeylerden bir tanesi. Tabii ki bunlar doğal sebepler. Doğal sebeplerin yanında tabii ki de insan etkisi, küresel iklim değişikliğine insan etkisi de söz konusu. Biz insanlar olarak özellikle karbondioksit salınımını veya sera gazları salınımını, nedir bunlar? Karbondioksit, metan gazı, kloroflorokarbonlar gibi bu gazları atmosfere çok fazla saldığımız için sera etkisini hızlandırdık, daha arttırdık ve küresel ısınmayı ısınmaya neden olduk diyebilirim insanlar olarak. Atmosferi etkileyerek küresel ısınmaya sebep olduk. Şimdi burada son olarak iklim geri besleme mekanizmaları var. Bunu da şu anda bahsetmeyeceğim bundan. Belki daha sonra bahsederim. Küresel ısınmanın bazı olası sonuçlarından bahsedelim. Şimdi genel olarak küresel ısınma sonucunda tabii ki denizlerdeki buzullar eriyip, e, dünyadaki buzul kütleleri eriyip deniz seviyesinin yükselmesi bekleniyor. Bu deniz seviyesinin yükselmesi ne demek? Alçak yerlerin ve insan yerleşimlerinin sular altında kalması demek. Dolaylı olarak bu çok fazla şeye sebep olacak bir şey.
Bir sürü işte bu sebepten dolayı mülteciler oluşacaktır. Dünyanın sosyal yapısı da, dünyanın demografik yapısı da çok fazla değişecek. Belki savaşlara vesaire sebep olabilecektir. Yani dolaylı olarak çok büyük sonuçları olabilecek bir e, sonuç. Deniz seviyesinin yükselmesi. Bunun dışında e, bir takım farklı şeyler de var. İşte normal e, standart sıcaklıklardan daha fazla sıcaklıkların artması, işte yağışların normalden yani aşırı derecede yağışların artması gibi, kuraklık gibi bir takım sebepleri olabilir. Şimdi bunlar daha böyle derli toplu olması için okuyacağım madde madde. Şöyle okuyorum maddeleri. yirmi birinci yüzyılda küresel ısınmanın öngörülen değişiklikleri şunlardır. Burada öngörülen değişiklikler ve tahmini olasılığı verilmiş. İkisini de söyleyeceğim. Daha yüksek maksimum sıcaklıklar, hemen hemen bütün karasal alanlar üzerinde daha çok sıcak günler ve sıcak hava dalgaları. Hemen hemen kesin olasılıkla gerçekleşecek. İkinci madde, daha yüksek minimum sıcaklıklar, hemen hemen bütün karasal alanlar üzerinde daha az soğuk günler, donlu günler ve soğuk hava dalgaları. Bu da hemen hemen kesin gerçekleşeceği düşünülen bir sonuç. Üçüncüsü, şiddetli yağış olaylarının sıklığı çoğu yerde artar. Bu da büyük ihtimalle gerçekleşebileceği düşünülüyor. Dördüncü sonuç, kuraklık artışı ile etkilenen alanlar. Muhtemel. Şiddetli tropikal siklon aktivitesi artar. Bu da muhtemel. Tropikal siklon dediği şey büyük fırtınalar, yani dehşet verici, çok hızlı esen fırtınalardan bahsediyoruz. Bunlar. Şimdi öngörülen etkilere örnekler var. Bunları da okumak istiyorum. Daha ihtiyar yaş grupları ve kent fakirleri arasında artan ölüm ve ciddi hastalık olayları. Çiftlik hayvanı ve yaban hayatında artan sıcaklık baskısı. Turist destinasyonlarında değişim. Birkaç ekin çeşidinde artan bozulma riski. Artan elektrikli soğutma talebi ve azalan enerji arz güvenliği. Soğukla ilişkili beşeri hastalık ve ölüm hallerinde azalma. Birkaç ekin çeşidinde azalan bozulma riski, birkaç ekin çeşidinde azalan bozulma riski ve diğerlerinde artan risk. Bazı haşere ve hastalık taşıyıcılarının genişleyen yayılma alanı ve artan faaliyetleri. Azalan ısınma enerji talebi. Artan taşkın, heyelan, çığ ve moloz, moloz ne ya? Artan taşkın, heyelan, çığ ve moloz akması tahribatı. Artan toprak erozyonu. Artan taşkın akışı bazı taşkın havzası akiferlerinin su seviyesini arttırabilir. Devlet ve özel sektör taşkın sigorta sistemleri ve felaketzedelere yardım konusunda artan baskı.
Zemin büzülmesi nedeniyle bina temellerinde artan bozulma, azalan su kaynakları miktarı ve kalitesi, artan orman yangınları riski, azalan ekin rekoltesi, İnsan yaşamıyla ilgili artan riskler, bulaşıcı hastalık salgınları riski, e, insan yaşamıyla ilgili artan riskler, bulaşıcı hastalık salgınları riski ve pek çok diğer riskler. Artan sahil erozyonu ve kıyısal binalar ve altyapıda tahribat, mercan resifleri ve mangrov gibi kıyısal ekosistemlerde artan tahribat gibi öngörülen bir takım örnekler var. Küresel iklim değişikliği e, ciddi bir problem. Burada yaş- burada okuduğum şeyler gerçekten ciddi meseleler. Mesela işte başka bir şey daha aklıma geldi. Özellikle daha yüksek enlemlerde toprak, donmuş toprakların olduğu yerlerde kütle hareketleri gerçekleşebilir. Donmuş topraklar çözünüp eridiği için oradaki buzullar bir takım kütle hareketleri meydana gelebilir. Ve işte bahsettiğim diğer şeylerde yine okyanusların kimyasal yapısı değişebilir. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Mesela burada okyanus asitliği artacağından bahsediliyor. Ve daha tahmin edemeyeceğimiz farklı sürpriz sonuçlar da başımıza gelebilir. Yani bu uzun vadede, hatta kısa vadede de etkilerini görmüş olduğumuz bir olay. Küresel iklim değişikliği bu şekilde düşünülebilir.